Çok nazlıymış burası. Ben de dedim ki şunların bir nazlarını koparalım.
Bakacağız. Tam nereye iniyoruz? Binaların oraya mı?
Tam işaretim. 3 katlı var ya.
Okey. Okey.
Şurası. Çakıl Bey.
Çek kardeşim çek. İkisi de kötü oynuyor.
Çek çek çekün mü? İki takım temiz. Aa, bir de sağda var.
Evet. Onlar buraya inecek.
Sarı bende, turuncu sende kral.
Hangarlara inecek.
Verilimi aldım.
Abi SKS'ne SKS pompalı nasıl?
Süper. Oynayalım mı?
Çatı için harika değil mi?
Birisi burada yakın.
Dur kanka elime bir silah alayım gözünü seveyim.
Biri burada. Ya ne? Git git git. Öldü.
Nerede vurdun kanka? Ha.
Öldü.
Tek tek atıyor. Öyle yok. İçeride burada. Dışarı çıktı. İçeri geçti geri. Flash atıyorum.
Kutunun arkasında. Dur.
O pompalıya ölmüyorsun ya ben senin... Ya! Pompalı!
Kanka ya yapamıyorsan söyleyeceksin.
Ya adama vurduğumu bir görsen kanka muhteşem oyun dersin ya.
Ha, gördüm çocuk burada.
Okay. Şuradan sıkıyor. Tam şu evden camdan. Üst katta kanka.
C4 atarım oraya biraz yak.
Patla buna, patla buna, patla buna. Hadi. Nasıl patlamıyorsun lan?
Patlatsaydım var ya güzel olurdu.
Nasıl patlamadı ona?
Kanka bir tık geri çıkalım.
Manyak şey seni.
İstersen molotof falan gelirse patlarız.
Yok ya. Koşup duruyor. Nak.
Nice hocam. Hangisi?
Şurası nak.
Turuncu mu?
Evet.
Biri de soldaki evdeydi.
Şey girdim buraya. Bir tane yedi, bir tane yedi, bir tane yedi.
Nerede?
Canı yok. <laughs> Ya ben bu pompalının Pompalının var ya.
Kanka sen benim kank. Bir dakika kanka şunları lootlamam lazım bir dakika.
Ya kaldır ya başlatma lootuna.
<laughs>
Ben yukarı çıkacağım zaten. Of. Abi pompalı var ya beni bitiriyor ya.
Abi bu millet kafayı mı yemiş VSS falan, hayırdır? Neyin VSS bu ya?
Ah. Pompalı. Harikasın pompalı. Teşekkür ederim. Pompalı. Muhteşem bir şeysin pompalı. Neredesin lan sen gevşek gel buraya.
Biri beni durdursun artık, yeter ya.
Almayacağım SKS'yi.
Nasıl ya abi? Bir şey alamıyorum ki 8'ini alayım.
Oo, adama ne kask vurmuşum. Ne var bunda? Uzatılmış alırım. Tutamacı ne?
Yok yok.
Baş parmak alayım.
Ama al kanka.
Kit alayım bir tane. Başka bir şey yok. Şey var bu çocukta. Ne o? Tutamaç var ya şey. Pomp.
Aldım ben, aldım.
Kanka gidiyoruz.
Gidiyoruz. Kitim yok. Hayırlı işler.
Buradan bir kask bakayım hızlı. Bulabilirsem bir de M24. Tatlı olur.
O bana da lazım. Ben de yan binaya bakacağım ya.
Saçmalama ya, hadi gidelim.
Pompalıyı bırakmam lazım kanka. 8x'im var. Sen arabayı çek de. Selfie buldum, çok iyi.
Oy.
Artık bir ikinci bir silah versem mi?
Adam mı gördüm?
Görmüş olabilirsin.
O kanka gelme artık, dur.
Drop attı.
Adam olabilir burada. Kanka burada fight vardı, oradan ben geldim buraya. Bu nereye attı? Görmüyorum ben.
Kanka şey yönü. 145.
Al arabanı gel kanka. Orada araba da takla atmış. Dolu ya bura.
Abi ben şu kar 98'e geçeyim. SKS, lanet SKS'yi bırakayım.
Geç. Bana şeyi söyle. Yönü söyle.
145 attı ya.
Ha bak dolu ya, biliyorum.
O ne? Gördüm şurada.
Ay.
Au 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 au.
Ay. Au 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 au.
<laughs> Ananı avradını adamı bir görsen var ya, takla attı.
<laughs> Dolu. Kanka dolu buraya. Ay 8x vermiş. KNT susturucu var.
Oy, çocuğun koşu yoluna bir koydum, oyunu sildi, hayırlı işler.
Susturucu KNT var. Seversin.
Olur olur.
Ay.
Telsiz telsizi.
Selfie falan varsa ayıktır beni.
Kardeşim. Selfie yok kardeşim.
Niye bir şey alamıyorum ya? Oran nere lan?
Sırtılmış hızlı çekim falan var istersen.
Onu alalım ya. Ha? Dur, var var var.
Telsizini alamadım ya. Ne alamadım lan ben bunu?
Kanka ona yer ayır. Bu arada burada bir fight var. Bakayım. Yo.
Oğlum bir tane 3 çanta çıkmaz mı arkadaş?
Kanka işaretinde fight var. Bir bakalım oraya hemen. Hop adam o ne? Salak! Beleşkil! Beleşkil burada! Beleşkil! İşaret işaret işaret.
Benden başka ki. Nerede oğlum, işaretin yok.
Eline sağlık.
Salaklar şeyden düştü, kaydıraktan düştü ikisi de.
Allah aşkına. Ben sizin tipinize sokayım.
Gerizekalılar ya.
Şu an içeridekiler önemli benim için kanka. Hadi kardeşim.
Benzeme atakırlar yani, bunu mu istiyorsunuz? Teker mi alak? Yani bunu mu istiyorsunuz? Alın teker al. Ha, hadi gelin şimdi. Hadi gidelim alana. Eşek gibi geleceksiniz.
Böyle bırakmasak iyiydi de.
Yok kanka bırak. Alana bak alana. Gitmeyeceğim ki hemen. Bekleyeceğim burada. Onların çıkacağını zannediyor musun sen?
<clears throat> Haydi bakalım hayırlı işler.
Adamlar kaydıraktan düştü ikisi de ya. Bu kadar mal olamaz ya. Şu kararıcı yok mu?
Hı hı.
Lan dedim paraşüt attılar lan. Bir baktım iki tane nak var yerde. Birinin selfie'di var.
<laughs>
Hayatlarında göremeyeceği senaryoyu yaşadılar. Rezalet.
Adamlar arabaya bindi. Ananı avradını.
Ya binsin. Biner çıkamaz çıkamaz. Tekerlerini aldım.
Headshot.
Fazla gitme. Sıkıntı. Kaç kaldı? 22. Ha yakın bunlar. Hangar var kanka şura. Üç şeyi tepeye almamız lazım gibi.
Burada oynarsak rahat olur.
Aynen. Ayı var mı? Ayı yoktur inşallah. Daha yakın. Allah belanı versin. Nice.
Böyle bomba yok.
Hop üstüm var.
Ahmet
Üstü üstü yakın yakın yakın.
gördüm.
Ben göremedim.
Şurada. Koşturuyordu aşağı doğru. Nerede öldün lan sen oğlum?
Oynadım ben.
Dikkat et. Geldim. Tutamak aldım da kanka. Açılıyor da zor amına.
Ne kaldın mı yukarıdan?
Nak almadım. Tutamak aldım diyorum. Tutamak.
Ha.
Açılı biraz şaşırıyor kendini de kanka. Çok bozmuş kendini ya.
Bizim arkadaki çocuklar ne oldu acaba?
Bunlar Allah'a emanet kanka.
Dur kanka biraz ses açayım. Aha gördüm birini.
Mark.
Nak işaretim.
Harikasın. Harikasın.
Ağaca geçti şuradan.
Gördüm gördüm gördüm.
Bir tane yedi. Öldü.
Ay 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 ay. Sağ var kanka şurası. Hemen işaretliyorum.
Neresi? Oğlum biraz seri işaretle lan. Mal gibi dönüyorum etrafımda.
Şuradan gelecekler. Oradan bir ses aldım. Beredeme var önümüzde. Ha yok, rüzgar gülüymüş lan.
Yok lan. Yeleğim çok kötü bu arada kanka.
Benim şu çocukları bir vurursak iyi olur. Ah. Ah. Lootla.
Yelek. Bununki patlamış. Hayırlı işler. Bununki ne durumda? Bununki de 20 canlı. Ananı avradını. Araba.
Ne arabası lan? He, almışlar.
Araba sesi duydum ama.
Şurada smoke var mı? Şurada smoke var. Alan çok güzel şu an.
Evet. Alan fena.
Aa sol gelmiş, sol gelmiş.
Smoke gördüm. Adam şurada. Sabit Uğur. Bir
Kanka dur. Görmüyorum.
de üstünde var. İki kişi üstünde. Birisi şurada sabit.
Şu araba ne? Kanka senin solun var ha. Arka solun var. Şurası.
Okey.
Pardon, burası. Böyle bir bakalım önce. Bak arkamızı temizleyelim abi.
Bakalım bakalım.
Bomba patladı burada. Ben yanlış duymadım değil mi?
Görüş yok.
Vallahi buradan adam gelecek. Bizim enayiler var ya, onlar olabilir bunlar. Ne diyorsun?
Tepenin ardına bakayım bir de. Görüş yok.
Yoksa gidelim.
Yok, görüş yok, görüş yok, görüş yok.
Yok tamam yok. İnşallah öyledir.
Markımda 3 kişi görmüştüm kanka. Turuncu var.
Tamam.
Hala fight mı yapıyorsunuz? Yok. Kanka boost fulllemem lazım. Şurada bir boost fulleyim hacı.
Kaç? 11 hayatta. Tam böyle kanka. Şuraya alırsak win. Haberin olsun. Hop adam var.
Aynen.
Adam var. İşaretim.
Biri knock.
Ay. Nak mı? Dead mi?
Biri knock. Soldaki yaşıyor ama. Öyle bir çekmek yok kanka. Kusura bakma. O nereden açtı o sumo?
Ben de ona bakıyorum da bulamadım.
Ağaç arkası bir yerde o ya.
Ha gördüm. Kaya.
Sen kime sıkıyor?
Lan al şu zıkkım. Kayada kayada şurada. Anasını avradını.
Reload'dayım, reload'dayım. Görüşüm yok. Şimdi olacak ama.
Hala yok.
O molotof gider. Gider gider o molotof yanar.
Hala görüşüm yok. Şimdi olacak.
Üst geliyor.
Şimdi oldu.
Ya.
Headshot'lı. Şurada yere yattı ya.
Ay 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 ay.
Harikasın. Sizin 3 kaskınıza sokayım, tamam mı?
Kanka yine dikkat et.
Ona nereden sıkıyorlardı biliyor musun? Şuradan sıkıyorlardı bu adamlara.
Oy alan alan alan. Alan çok güzel.
Yerimizi yerimizi soru. MG var orada, biri düştü.
Önüm yakın.
Geldim, acele etme.
Oy orada falan var.
Herkes droplu moruk. Biz ise kask, patlak yelekle oynuyoruz. Şuraya al abi.
Şu ağaç var.
Aynen.
Tepeden gelecek.
Boost basmam lazım.
Alan ortası burası.
Boost'tayım. 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Low'da mı oynasak?
Low'da oynayacağız ya. Yerimiz iyi şu an.
Sanki bura...
Son 4. Şurada tepede.
Ben bir kere kaçtım. Ananı avradını ya. Nice, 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 nice.
Bombaya yıkıldı. Bombaya yıkıldı.
Sağa doluyken oraya oynayalım mı? Ne diyorsun?
Oynuyoruz tabii. Oynuyoruz, oynuyoruz, oynuyoruz. Şu an oynuyorum ben.
Molotov var, hiçbir şey yok bende ha.
Nerede lan senin o?
Tamam baktım, SLR'laya bakıyorum ben.
Oo, yo, yo. Bak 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 bak. Acil bakmam lazım.
Bir canı var, bir canı var. Koş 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 koş. Koş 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 koş.
Flashladım.
Basamaz mı?
Görüşüm yok. Görüşüm yok. Bir flash daha atacağım.
At. At sen de. Oraya değil lan. Nice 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 nice.
Siktir git lan.
Grozollar kaldı. Dön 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 dön.
Sıhhiyedeyim kanka. Lan yeleğim patlak, yeleğim patlak, yelekle oynuyorum. Sıfır can. <laughs> Allah rızası için bir yelek.
Al bunda var. Al termal attım sana.
Bomba lazım, bomba.
Termal attım, termal.
Başka bir şey lazım değil.
Çocuğun birini gördüm.
Lan. Abi ne yapıyorsun?
Ay! <laughs>
Ne yapıyorsun? Sen niye o kili bana salmıyorsun?
Adam bu oyunu
Ha?
oynuyor. Aç F4'ü, aç F4'ü. Aç F4'ü kral.
Sen niye o kili bana salmıyorsun ha? Termalim var benim burada.
Kanka salamam. Bu oyunun kapağı da bu olsun kral.
O zaman
Let's fucking go. Güzel oyundu.
GG.
Güzel oyundu. Az mola verelim biraz.
Vermeliyiz kanka. Yemek yemem lazım çünkü. <laughs> Beynim çalışmıyor.
Ben de aynı.
<laughs> Hasarları ya.
Hasarlara bakalım mı? Gelirse inşallah.
Kilim de güzel benim.
Senin güzel bir killin. Şaşırt lan. İyi güzel. Hasarın da güzel. Let's go kankam.
Bakayım bir. Daha dönmedim.
1058 7 kill. Güzel.
Kaç? Abao.
Güzel güzel güzel.
Abao. <laughs> Bu ne lan?
Güzel.
O ne lan kardeş? Yarısını bana ver.
O zaman like ya, like'lar cılız diyoruz hocam.
<laughs> Görüşürüz, kendine iyi bak kardeşim. Allah'a emanet ol.
Hadi kanka. Hadi Allah'a emanet.